Merhaba, TOASO'yla devam ediyoruz. Yani şey gibi oldu bu. Şişe gibi oldu işte. Yani bunda 21'i görürsen al, 23'ü görürsen sat. Şimdi kanallar evvelden çizili. Çok daha önceden çizili, onu söyleyeyim. Yeni çizdiğim bir kanal değil. Aşağı yukarı o da herhalde bir aydır, bir ay önce falan çizdim bunları. Hiç dışına taşmadı. Bir dibine, dibine geldi. Şimdi bir yukarı gidiyor. Hani şişede şey var. İşte 6 onun altını da topla. 6 20'nin üstünde 30'a kadar satışa geç. Bunda da böyle 21'de al. İşte 23 falan. Ondan sonra ver, hiç uğraşma gibi bir şey oldu Tofaş. Şimdi tabii biraz şeyle başladık. Muhabbetle başladık. Bir şey daha söyleyeyim. Hani ben temel analizci değilim ama ben şöyle bir şey düşünüyorum Tofaş için. Egea 100 işte 95'ti, 106 oldu giriş baz modeli. Şimdi 110 oldu. 110 olan o baz modeli aslında bir ÖTV indirimi geldi. Fiat dedi ki ben ÖTV indirimini yapmam. Cebime yani zam yaparım. Hani hem indirim hem de zam oldu. Hem ÖTV azaldı, ona rağmen arabaya da zam oldu. Fiyata sistem ettiğim yok. Kendi malı istediği gibi satar ama haklı da bir taraftan. Çünkü en yakın rakibinden çok ucuz satıyordu. Yani en yakın rakibi 130 iken Egea giriş yani baz modeli 96 mıydı? Yok, özür dilerim, 106 idi yani. Baktığınız zaman arada bir makas vardı. Şunun için anlatıyorum bunu. Temel analizci arkadaşlara danışmak daha iyi olabilir orta ve uzun vadeciler için. Ama ben bu gidişle Egea'nın hani her yerde seneye özellikle yani öyle çok satacak ki büyük ihtimal her yerde Egea göreceğiz yani. Yani filolar zaten alıyor. Filolardan kalmıyor da vatandaşa <laughs> büyük ihtimalle filolar şunlar bunlar alıyor. Vatandaş alamıyor ama vatandaş da almaya başlarsa, üretim artarsa ki yıllık Tofaş'ın 450 bin otomobil üretim hacmi var. Yanlış bilmiyorsam bunun tabii bir kısmı Egea, bir kısmı Doblo, Fiorino falan. Yani temel analiz olarak da orta ve uzun vadede yatırımcısının yüzünü güldürebilir belki. Yani onu bir dediğim gibi sektörel olarak da bir araştırıp danışmak lazım. Ben bu fiyatlardan satacağını düşünüyorum. Yani o yüzden söyledim bunu. Neyse biz şeyi bırakalım, bizim işimiz teknik analiz, uzun vadeyi falan düşündüğümüz yok o kadar. Bir sebep aradığımız da yok. Şimdi kanalın içinde hareket geldi. Gene 23.60'lara falan takıldı. Aşağı doğru bir harekete başladı. Bir kar satışına benziyor, öyle söyleyeyim. Bir kar, net bir kar satışı demiyorum ama 21'lerdeydi. Çok çabuk geldi 21'lerden. Hatta 21.60'larda mı şurada öyle bir şeydi. 60'lardaydı tabii kanalın altında. Yani 10 günde falan tabii 23.60'a hisse başı 2 lira %10 demek. %10'da işte bugün bankaya gitseniz alacağınız faiz belli. İyi para.
Dolayısıyla bir aşağı yönünde hareket başlatmış oldu. Tabi bu sırada stokastik çok ısınmıştı. Şimdi burada ne önemli ben size söyleyeyim. Yani bu düzeltmenin şeyi önemli. Yani nerede son bulacağı önemli. Yani 22.30'da son bulursa bundan sonraki adımında şuradaki 50 güne yaklaşmasını, yani aynı zamanda bir kanal çizgisi çizmişim. O çizgiye de o trende de yani 23.86'yı kırıp 24'leri kırması mümkün olur. Ama gelir de gene onu şey yapıyor işte. Doko yapıyor. Bir geliyor yukarı vuruyor, bir gidiyor aşağı vuruyor. Kanalın boyu da yani 311 liradan 400 lira. Hani öyle bir boyda aşağı vuruyor böyle gidiyor geliyor falan. Hani onun gibi yapmazsa tekrar yukarı yönelimde ki 24'ü kırması çok kuvvetli bir ihtimal gibi görünüyor. Şöyle bir 2 saatliğine de bakalım da. Şimdi özel bir formasyon yok günlükte, onu söyleyeyim size. Yani görürsem söylüyorum zaten bir mum formasyonu varsa. Tabii 2 saatimizin de trendini şöyle çizeriz çok rahatlıkla. Hatta biraz keselim de şuradan 3. teması buradan alalım. Yani şu 4. teması falan. Şuranın dibine alalım. Trendimiz bu. Açı yapan kısmı ise şu oluyor. Daha dik bir açıya geçen. 2 saatlikte de bu trend bozulmadıkça tabii yön yukarı ama 2 saatliğin kırılımı daha kolay oluyor. Düzeltmeyi zaten şey onaylıyor. Göstergeler onaylıyor 2 saatlikte düzeltmeyi. Dediğim gibi yani bu 2 saatlikte bir destek veya bir sınır çizeceksem ben buna şurayı alabilirim. Harekete ilk başladığı, kopmanın yaşandığı yeri, hacimlerin de biraz yükseldiği yeri, yani 22.90'ları, 22.80'leri, hadi biraz avans verin. Yani burada şey de kullanılabilir. Şu 50 saat ortalaması da çok rahatlıkla kullanılabilir. 22.52 ve stop da edilebilir orada. Alta gitme ihtimaline karşı veya en azından trende tam oturma 22'ye kadar oturabilir çünkü onu da kırarsa o ihtimale karşı stop da edilebilir. Ama yani 22.52'de bu soğuma gerçekleşirse, hafif geri çekilme ve tekrar yukarı hareket olursa yani 24'ün gelmesi çok zor olmaz diye düşünüyorum. Tabii kanalın kırılımı halinde onu konuşuruz yani. Orada orayı kırarsa zaten 24'ü yapması demek, özellikle 24.40'ı geçmesi demek, Fibo 382'dir. Tekrar bu sefer 27'lere doğru bir harekette başlatabilir. Söyleyeceğim bir şey yok Tofaş için. Herhalde söyleyeceğim her şeyi söyledim. Hatta muhabbetini de yapmış olduk hissenin. Umarım daha kararlı bir fiyatlamayla daha yukarılarda yer alır yani hak eden de bir firma açıkçası. Hepinize iyi akşamlar dilerim.